Bu bölümdeki konumuz yüksek lisans nedir, nasıl yapılır ve sürecin işleyişinde bizleri neler bekliyor olacak? Bunları sizlere biraz da kendi tecrübelerimden yola çıkarak anlatmak istedim. Mezun olduktan sonra yıllardır akademik hayatı ana amaç olarak benimseyen biri olarak sektöre alışırken bazı zor durumlarla karşılaştım. İş hayatı nedir? Okulda öğrendiğimiz mesleki bilgileri ofiste nasıl hayata geçireceğiz soruları kafamda henüz yanıtlanmamış belli başlı sorulardandı. Açılan iş ilanları için eğitim hayatım hakkında özgeçmiş ve lisans hayatım boyunca yaptığım çalışmaları gösteren ayrı bir portfolyo dosyası hazırladım. Bazı arkadaşlarım bunları eğitim hayatı devam ederken hazırladığı için mezun olur olmaz çeşitli şirketlere gönderip sektör ile olan etkileşimlerini hızlandırdı. Mail ile başvurduğum ilanlara şirketlerden olumlu olumsuz pek çok dönüş aldım. İş görüşmelerine gittiğimde kariyer hedefimi sektörel olarak başvurduğum işe girip girmemek konusunda kararsız kaldığım zamanlar oldu. Tecrübe katması açısından genel olarak iş görüşmelerine giderek mülakat konusunda kendimi geliştirmeye çalıştım. Kendimi akademik olarak daha yakın görürken şirketin beklentileri ve bana katacakları daha farklıydı. İşe girdiğim mimarlık ofisinde çalıştığım süre zarfınca işleri yapsam da mutlu olmadığımı fark ettim. Ve kafamda bir süredir soru işareti olarak beliren yüksek lisans başvurusunu denemek istedim. Tabii ki çalışırken aynı zamanda yüksek lisans yapanlar varken, yüksek lisans yaparken oraya ait olmadığını hissedip sektöre atılan tanıdıklarımın hikayelerine de şahit oldum. Herkesin hayattaki amacı ve kariyer hedefi farklı olabileceği için bazen deneyerek öğrenmemiz gerekiyor. Ofiste çalıştığım süre zarfınca bunu deneyimlemiş oldum. Ve çalıştığım ofis yüksek lisansa başvurma kararımı pekiştiren güzel bir tecrübe oldu benim için. Bu konuda araştırmalarım sonucu edindiğim bilgileri tecrübeyle harmanlayarak sizinle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız yüksek lisans programları nedir sorusundan başlayalım. Yüksek lisans programları genel adlarıyla tezli ve tezsiz yüksek lisans programları olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Aralarında belli farklar olmakla birlikte temelde akademisyen olmayı amaçlayanların tercihleri tezli yüksek lisanstan yana iken, iş hayatında avantaj elde etmek için diğer bir deyiş ile akademisyen olma dışındaki amaçlar için tercih edilen yüksek lisans türü ise tezsiz yüksek lisans eğitimidir. Bu nedenle hangi programın sizin için daha uygun olduğunu belirlerken kariyer hedeflerinizi göz önünde bulundurmanızda fayda var. Tezsiz yüksek lisans programlarının amacı öğrenciye mesleki konuda derin bir bilgi kazandırmak ve bilginin nasıl uygulanacağını göstermektir. Tezsiz yüksek lisans programları en az 10 ders ve dönem projesinden oluşur. Öğrenci dönem projesini aldığı yarı yılda dönem projesi dersine kayıt yaptırmak ve yarı yıl sonunda yazılı proje olarak vermek zorundadır. Proje dersi kredisiz olup başarılı ve başarısız olarak değerlendirilmektedir.
Tezsiz yüksek lisans programının tamamlama süresi her dönem için öğrencinin kayıt yaptırıp yaptırmadığına bakılmaksızın en az 2 yarı yıl olup program en çok 3 yarı yılda tamamlanır. 3 yarı yıl sonunda başarısız olan veya programı tamamlayamayan öğrencinin üniversite ile olan ilişiği kesilir. Tezsiz yüksek lisans programını tamamladığınızda yüksek lisans derecesine sahip olursunuz. Ancak bu eğitimi tamamladığınızda doktor unvanı gibi özel bir unvan alınmaz. Genellikle özgeçmiş dosyalarında veya resmi belgelerde yüksek lisans olarak belirtilebilir. Ancak bu programın tezsiz olduğunu belirtmek için tezsiz yüksek lisans şeklinde bir ifade kullanmanız da gerekebilir. Tezli yüksek lisans programlarının amacı ise öğrencinin bilimsel araştırma yöntemlerini kullanarak bilgilere erişme, bilgiyi derleme, yorumlama ve değerlendirme yeteneği kazanmasını sağlamaktır. Tezli yüksek lisans programı toplam 21 krediden az olmamak koşuluyla en az 7 ders, bir seminer dersi ve tez çalışmasından oluşur. Seminer dersi kredisiz olup başarılı veya başarısız olarak değerlendirilmektedir. Tezli yüksek lisans programının tamamlama süresi, tezsiz yüksek lisansta olduğu gibi öğrencinin her yarı yıl kayıt yaptırıp yaptırmadığına bakılmaksızın derslerin tamamlanması için en çok 4 yarı yıl olup programın ise en çok 6 yarı yılda tamamlanması gerekmektedir. 4 yarı yıl sonunda programda yer alan dersleri tamamlamamış olmakla birlikte seminer dersinden başarılı olamayan öğrencinin üniversite ile olan ilişiği kesilir. Genel olarak başvuru süreci her üniversite için farklı işlemektedir. Başvuru sürecinden haberdar olmak ve tarihlerini kaçırmamak için başvuru yapmak istediğiniz üniversitenin enstitü duyuru sayfalarını sık sık ziyaret etmeniz gerekmektedir. İstediğiniz yüksek lisans programına kontenjan açılması halinde sizden gerekli belgeleri sisteme yüklemeniz istenmektedir. Lisans diploması ya da geçici mezuniyet belgesi, ALES sonuç belgesi ve yabancı dil şartı olan programlar için yabancı dil sınav sonuç belgesi ön kayıt aşamasında istenen belgelerden bazılarıdır. Bazı üniversiteler farklı belgeler de talep edebileceği için duyurulardan takip edip önceden bir dosya halinde bilgisayarınızda hazır bulundurmak faydanıza olabilir. Ön kayıtta belirttiğiniz bilgiler doğrultusunda heyecanlı bir değerlendirme süreci başlamaktadır. Bu sürecin sonucunda mülakat sınavına girmeye hak kazanan adaylar için sınav tarihi ve yeri için yeni bir bilgilendirme yayınlanmaktadır. Kimi programlar sözlü mülakat yapmayı tercih ederken, kimi programlar ise yazılı sınav şeklinde mülakat yapmayı tercih etmektedir. Belirtilen yer ve zamanda girdiğiniz mülakatın sınav sonuçları, başvurduğunuz yüksek lisans programı için hesaplanacak olan başarı puanınıza yüzdelik olarak etki etmektedir. Hatta birçok üniversitede mülakattan 50 puan altı alan adaylar kayıt hakkını direkt kaybetmiş sayılır. Başarı puanı hesaplanırken dikkate alınan diğer unsurlar ise ön kayıt aşamasında yüklediği belgelere göre adayın ALES puanı, mezuniyet ortalaması ve yabancı dil puanı isteyen bir programa başvuru yapıyorsa dil puanı olarak sıralanmaktadır. Değerlendirme sürecinde yer alan hususlar üniversitelerde farklı yüzdelikle hesaplanıyor olmakla birlikte belirtilen kontenjan kadar asil ve yedek aday başarı puanına göre sıralanmaktadır. Asil adayların kesin kayıt tarihleri içerisinde kayıt yaptırmadığı takdirde sıra yedek adaylara geçmekte ve bu liste haftalık olarak enstitü duyuru sayfasında güncellenmektedir. Kesin kayıt için fakültenize giderken istenen resmi kayıt evraklarını okulunuzun sitesinden öğrenmeyi ve yanınızda eksiksiz şekilde bulundurmayı unutmayın. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.